Hocam, beddua kasetleri sosyal medyayı sallıyor. Sorumuz şu: beddua nedir? Beddua etmenin dinimizde hükmü nedir veya şartları nedir? Bunu açıklar mısınız?
Bed kelimesi Farsçadır. Kötü anlamına geliyor. Dua da Arapçadır. Beddua, kötü dua. Yani karşı tarafın kötülüğü için Allah'tan yardım istemektir. Şimdi bir kere Cenab-ı Hak'tan bir şey istediğiniz zaman Allahü Teala kimsenin emrinde değildir.
Allah bakalım sıra gelirse.
Siz haklı olmak zorundasınız. Haklı olmak zorundasınız. Henüz kimse kimin ne yaptığı belli değilken sanki yargı kararı kesinleşmiş gibi insanların evlerinde bulunan bir takım şeyleri her gün onlarca defa teşhir edip Cenab-ı Hakk'a karşı günahkar durumuna girip de arkasından bir insan beddua ederse bu kendisine döner. Evet, Nuh Aleyhisselam beddua etmiştir. Fakat 950 sene o insanları Allah'ın yoluna çağırarak. Ama onun bedduası da öyle ocaklarını şöyle yap böyle yap şeklinde de değil. Yani önce bunu yapan kişinin haklı olması lazım. Kendisinin tamamen yapacağı işlerin tamamen bitmiş olması gerekir. Ondan sonra yapılır ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in herhangi bir kişiye beddua ettiği yoktur. Niye yok? Çünkü İslam dini son dindir. Artık bundan sonra yeni bir nebi gelmeyecektir. Dolayısıyla kimseye beddua etmenin bir anlamı yok. İnsanlara doğruları göstermek lazım. Bizim için esas olan insanların ölümü değil, insanların içindeki kötülüklerin ölümüdür. Ve insanların kötülüklerinden arındırılıp iyi insan olmasıdır. Bunun yolu da doğruları anlatmaktır. Ve Kur'ansız Müslümanlıktan bizim asıl sıkıntımız odur yani. Kur'ansız bir Müslümanlık var orta yerde. Demin ben size şu anda çok iyiyiz dedim. Şu manada dedim, eskisiyle kıyasladığımız zaman iyiyiz. Artık Kur'an-ı Kerim'in önemini kavrayan, Kur'an'la problem çözüleceğine inanan insanlar var. Ama kendisini dindar kabul eden, Bir dini cemaatin lideri olan bir kişi eğer Kur'an'dan uzak bir yapı içerisinde olur da Kur'an yerine kendisini merkeze koymuşsa o zaman bunun kabul edilebilecek bir tarafı olmaz. Yani dini kendimize uyduramayız. Biz dine uymak zorundayız. Böyle bu din, yani biz yalnız Allah'a kul olmakla emredilmişizdir. Allah'tan başka hiç kimseye kul olamayız. Ve yaptığımız her şey doğru olmak zorundadır. Karşı tarafın yanlışlığı bizim yanlış yapmamıza sebep olamaz. Evet.